He is a member of a sports club. O bir spor kulübünün üyesi. Club. A group of people who meet for shared interest. Ortak ilgi için bir araya gelen insan grubu. Police officers sometimes carry a club. Polis memurları bazen bir topuz taşır. Club. A heavy stick used as a weapon. Silah olarak kullanılan ağır bir sopa. I left a note on the table. Masanın üzerine bir not bıraktım. Note. A short piece of writing to help memory. Hafızaya yardım etmek için kısa yazı. She played the first note perfectly. İlk notayı mükemmel çaldı. Note. A single sound in music. Müzikteki tek bir ses. The crane lifted the heavy boxes. Vinç ağır kutuları kaldırdı. Crane. A large machine for lifting heavy things. Ağır şeyleri kaldırmak için büyük makine. We saw a beautiful crane at the lake. Gölde güzel bir turna kuşu gördük. Crane. A tall water bird with long legs and neck. Uzun bacaklı ve boyunlu su kuşu. I found a coin on the street. Sokakta bir madeni para buldum. Coin. A small piece of metal used as money. Para olarak kullanılan küçük metal parça. They coined a new word for this. Onlar bunun için yeni bir kelime icat ettiler. Coin. To invent a new word or phrase. Yeni kelime veya ifade icat etmek. He hit the target. O hedefi vurdu. Target. Something you try to hit or achieve. Vurmaya veya başarmaya çalıştığın şey. The target of this ad is young people. Bu reklamın hedefi gençlerdir. Target. A particular group that something is aimed at. Bir şeyin hedef aldığı belirli grup. The dog plays with a stick. Köpek bir çubukla oynuyor. Stick. A long, thin piece of wood from a tree. Ağaçtan gelen uzun ince ahşap parça.
The paper will stick to the wall. Kağıt duvara yapışacak. Stick. To attach something with glue or similar material. Bir şeyi tutkal veya benzer malzeme ile iliştirmek. The train arrives at the station. Tren istasyona varıyor. Train. A vehicle that moves on rails and carries people. Raylar üzerinde hareket eden ve insan taşıyan taşıt. Athletes train daily. Sporcular her gün antrenman yapar. Train. To prepare for a sport or activity by practicing. Bir spor veya aktivite için pratik yaparak hazırlanmak. We sat around the fire. Ateşin etrafında oturduk. Fire. The hot flames produced by burning. Yanma sonucu oluşan sıcak alevler.
Знімаю.
The company had to fire 10 workers. Şirket 10 işçiyi işten çıkarmak zorunda kaldı. Fire. To dismiss someone from their job. Birini işinden göndermek.